Belki de Kur'an'a yönelik en sağlam bilimsel hata iddialarından birisidir bu. Kehf 86'ya göre koskoca güneş dünyadaki bir pınarın içine batıyor. Zülkarneyn öyküsünden bahseden bu ayette Zülkarneyn'in bir yolculuk sonucu güneşin battığı yere geldiği, hatta güneşi karanlık bir pınarda batarken gördüğü anlatılır. Tabi bu tarz bir anlatı karşısında zihnimize canlanan olay tam olarak böyle bir şey. İçine milyon tane dünyanın sığacağı kadar büyüklükte olan güneş sanki çok ufak bir şeymiş de dünyanın içine bir pınara batıyormuş, bu olayı da Zülkarneyn kendi gözüyle görüyormuş gibi anlatılıyor. Bu olayın neden imkansız olduğunu açıklamaya gerek yok. Dünyada milyon kat büyük güneşin dünyadaki bir bölgeye fiziken batması bilimsel olarak imkansız, hatta bilimsel olarak hatalı bir düşünce. O dönemki insanların böyle bir olay olabileceğini sanmaları normal. Çünkü güneş dünyadan bakınca çok ufak görünüyor. Batarken de dünyanın bir tarafına suya batar gibi görünüyor. Bundan ötürü insanların güneş dünyada bir pınara batıyor gibi düşünmeleri mümkün. Ancak Kur'an'ın mümkün mü? Eğer Kur'an tüm bu evreni yaratan yaratıcının sözü ise onun böyle bir şey düşünmesi mümkün değildir. Çünkü bu bilimsel olarak hatalı ve bir insanın gözlem yanılgısı nedeniyle içine düşebileceği bir hata. Ama Allah hata yapmayacağına göre bu ayet Allah sözü değil mi? Yoksa Kur'an Allah'ın sözü değil de bir insan uydurması mı? Yoksa bu ayet çok farklı bir şeyden bahsediyor da mealler yüzünden mi bu ayet yanlış anlaşılıyor? Bu videoda bu konuyu ele alacağız. Bakalım ayet gerçekten güneşin fiziksel olarak bir yere batmasından mı bahsediyor? Yoksa ilk defa duyacağınız farklı bir olaydan mı bahsediyor? Bu videoda bunu inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Hakkında pek çok hikaye ve efsane anlatılan bir karakter. Zülkarneyn. Kim olduğu hakkında net bir bilgi bulunmamakla birlikte tarihte yaşamış pek çok kişinin hikayesiyle paralellik gösteren bir karakter. Zülkarneyn'i kimleri Büyük İskender'e, kimleri 2. Kiros'a, kimleri de Bilge Kağan'a bağlıyor. Kur'an bu kişinin kim olduğuyla alakalı bize pek bir bilgi vermiyor. Sadece onun bir anısından bahsediyor. Güneşin doğduğu ve battığı yer denilen bölgelere sefer düzenlediği, orada Yecüc ve Mecüc'e karşı bir set yaptığı gibi olayları anlatıyor. Bu olayların anlatıldığı ayetlerden birisi olan Kehf suresinin 86. ayetinde genel çevirilere göre şöyle söyleniyor. Nihayet güneşin battığı yere gelince onu karanlık bir pınarda batarken buldu. Onun yanında da bir millete rastladı. Bu çeviriye göre Zülkarneyn sanki güneşin fiziksel olarak battığı bir pınarın yanına gidiyor. Orada güneşi pınara batarken buluyor. Orada yani güneşin battığı yerde de yaşayan bir takım insanlara rast geliyor gibi bir izlenim oluyor zihnimizde. Bu izlenime göre ayette bilimsel bir hata var. Çünkü içine milyon tane dünyanın sığacağı kadar büyüklüğü olan güneşin dünyadaki bir pınara batması imkansızdır. Bu da ciddi anlamda bir problemdir. Ancak buradaki problem Kur'an'la alakalı değil, çeviriyle alakalı. Şimdi bu problemi anlamak için ayetteki kelimeleri tek tek analiz edelim. İlk olarak bu ayette güneşin battığı yer anlamı verilen ifade magribe şems, yani güneşin mağribi ifadesidir. Mağrib kelimesi Arapçada fiziksel batma anlamında olan gark kelimesiyle birbirine karıştırılıyor genelde. Arapçada fiziksel olarak bir cismin bir yere batması anlamında gark kelimesi kullanılıyor. Hatta Kur'an'da özellikle bir şeyin suya fiziksel olarak batması anlamında gark kelimesi kullanılır. Mesela yine bu surede geçen bir anlatıda Musa ve Bilgin Kul kısasında insanları suya batırmak anlamında gark kelimesi kullanılıyor. İlgili ayet şöyle. Musa dedi ki geminin halkını gark etmek yani suya batırmak için mi gemiyi deldin?
Burada halkını suya batırmak, yani bir şeyi fiziksel olarak suya batırmak anlamında litugriga, yani gark etme kelimesi kullanılıyor. Konumuz olan Kehf suresindeki ilgili ayette ise gark kelimesi değil magrib kelimesi kullanılıyor. Peki magrib nedir? Magrib kelimesi eski Arapçada köken olarak güneşin gözden kaybolması ve uzaklaşması anlamına geliyor. Yani güneşin fiziksel olarak bir yere batması değil, güneşin insan gözünden uzaklaşması, yani kaybolması anlamında kullanılıyor. Hatta dilimizdeki gurbet kelimesi de buradan, yani mağrib kelimesiyle aynı kökten geliyor. Gurbet kelimesi kişinin memleketinden uzakta olması veya yakınlarının gözünden kaybolması, Mağrib ise güneşin gözden kaybolması veya gözden uzaklaşması anlamına geliyor. Mesela en eski sözlüklerden biri olan Misbahul Münir'de şöyle geçer. Güneşin garbı onun uzaklaşması ve kendi gizliliğinde kaybolmasıdır. Kişinin garbı da vatanından uzaklaşmasıdır. Kısacası garp kelimesi güneşin gözden kaybolması, gözden uzaklaşması anlamına geliyor. Aynı kökten olan ve bu ayete geçen mağrib kelimesi de yapısı nedeniyle güneşin gözden kaybolduğu bölge veya güneşin gözden kaybolduğu zaman anlamına geliyor. Dikkat edin, sadece güneşin kaybolduğu, gözden uzaklaştığı bölge değil. Aynı zamanda güneşin kaybolduğu vakit, dönem anlamına da geliyor. Şimdi bunu cepte tutalım. Bu çift anlamlılığın neyi gösterdiğine birazdan değineceğim. Şimdi bu kelime güneşin gözden kaybolduğu bölge anlamına geliyor dedik. Peki güneşin gözden kaybolduğu veya gözden uzaklaştığı bölge tam olarak neresi? Tabii ki kutup bölgesi. Kutuplara yakın bölgelerde aylarca güneşin hiç doğmadığı bölgeler vardır. Bunun sebebi de dünyanın kendi ekseninde eğik bir şekilde dönmesidir. Yani yıl boyunca güneş dünyayı aynı noktadan aydınlatmaz. Dünyanın eğimli bir şekilde kendi eksenine dönmesi sebebiyle yılın belli zamanlarda dünyanın güney kutbu 24 saat boyunca güneşi görürken kuzey kutbu bölgesi güneşi hiç görmez. Yani bu dönemde kuzey kutup bölgesinde güneş gözden kaybolur. Mağrib kelimesi de tam olarak bunu tarif ediyor aslında. Muhtemelen o dönemlerde insanlar kuzey kutuplarına yakın yerleşim yerlerinde güneşin aylarca hiç görülmediğini fark ediyorlardı. Bundan ötürü de kuzey kutbuna yakın yerlere güneşin kaybolduğu yer adını verdiler. Arapça söylemek gerekirse güneşin aylarca görünmediği, insan gözünden uzaklaştığı bu bölgelere ve bu döneme Magribe Şems, yani güneşin insan gözünden kaybolduğu bölge ve zaman adını verdiler. İşte Zülkarneyn tam olarak bu bölgelerden birine gidiyor. 6 aylık karanlığın başlangıcı olan bir dönemde kutuplara yakın olan bir yere gidiyor. Peki 6 ay karanlığın başlangıcında buraya gittiğini nereden biliyoruz derseniz, hani az önce Mağrib ifadesi aynı zamanda güneşin gözden kaybolduğu zaman anlamına geliyor demiştim ya. İşte buradan anlıyoruz ki Zülkarneyn bu bölgeye güneşin gözden kaybolduğu zamanın başlangıcında gidiyor. Zaten devamındaki güneşi karanlık bir pınarda gözden kaybolurken, uzaklaşırken bulduğu ifadesi de bunu gösteriyor. Burada da mealler karanlık bir pınarda batarken buldu şeklinde tercüme ettiği için sanki güneş bir yere fiziksel olarak batıyor gibi yanlış anlaşılmaya sebep oluyor. Oysa ki burada batarken manası verilen tagrubu ile az önce anlattığım mağrib kelimesi tamamen aynı kökten geliyorlar. Tagrubu fiili geniş zaman çekimiyle güneş gözden kayboluyor anlamına geliyor. Mağrib ise güneşin gözden kaybolduğu yer veya zaman anlamına geliyor. Yani burada da güneş fiziksel olarak bir yere batıyordu şeklinde bir şey söylenmiyor. Güneş karanlık bir pınarda gözden kayboluyordu, insanların gözünden uzaklaşıyordu deniliyor motomot.
Buraya kadar ayetten anladığımız şu. Zülkarneyn güneşin gözden kaybolduğu bölge denilen kutuplara yakın bir yere doğru yolculuk yapıyor. 6 ay karanlığın başladığı bir dönemde kutuplara yakın ve okyanusa bakan bir yere ulaşınca da güneşi şu an ekranda gördüğünüz gibi karanlık bir pınarda kayboluyor gibi görüyor. O bölgenin civarında da bir millete rast geliyor. Sonrasında ayette anlatılan diğer olaylar. Dedik ki ey Zülkarneyn, istersen azap et, istersen onlara güzel davran. Bu kısmın konumuzla bir alakası olmadığı için buraya girmemize gerek yok. Bu millet kimmiş, ne zaman yaşamış, Zülkarneyn onlara ne söylemiş falan, bunların konumuzla bir ilgisi yok. Tek bildiğimiz Zülkarneyn kutuplara yakın bir yere, insanların yaşadığı bir yere doğru gitmiş. Bu bilgi konumuz açısından bize yeterli. Şimdi bu kısmı çözdüğümüze göre problemli olduğu iddia edilen diğer bir konuya geçelim. Zülkarneyn'in bir sonraki yolculuğu. Güneşin doğduğu yere olan yolculuğuna gidelim. Konuyla ilişkili olarak bilimsel hata iddia edilen diğer bir kısım ise Kehf 90. ayetteki güneşin doğduğu yer ifadesi. Genel çevrede bu kısım şöyle tercüme ediliyor. Nihayet güneşin doğduğu yere gelince onu öyle bir kavmin üzerine doğarken buldu ki onlara güneşe karşı hiçbir engel yapmamıştık. Bu ayette güneşin doğduğu yer anlamı verilen ifade orijinal Arapça metninde matliya şeklinde geçer. Matliya kelimesi Kur'an'da güneşin doğduğu yer anlamında kullanılmaz. Kur'an'da güneşin doğuşunu anlatmak için matliya kelimesi değil meşrik kelimesi kullanılır. Mesela doğuda batıda Allah'ındır. Bu ayette doğu bölgesi anlamında meşrik kelimesi kullanılmış. Doğunun da batının da ikisinin arasındakilerin de Rabbidir. Burada da yine doğu anlamında meşrik kelimesi kullanılmış. Zaten Kur'an'da meşrik kelimesinin geçtiği ayetlere bakacak olursanız neredeyse tüm Kur'an boyunca batının zıttı anlamında olan doğu kelimesi anlamında kullanılmış. Ama gelin görün ki Kehf 90. ayette meşrik kelimesi değil matliya kelimesi kullanılıyor. Peki matliya kelimesi ne anlama geliyor? En eski sözlüklerden biri olan İbn Faris'e gelin birlikte bakalım. İbn Faris matliya kelimesini açıklarken şöyle söylüyor. Tala bir şeyin zuhur etmesi, yani görünmesi ve bariz olması anlamına gelir. Yani bu kelime bir şeyin açıkça görünür olması anlamına geliyor. Bu durumda ayetin anlamı şöyle oluyor. Nihayet güneşin göründüğü yere gelince onu öyle bir kavme görünüyorken buldu ki onlara güneşe karşı hiçbir engel yapmamıştık. Peki bu anlam neyi ifade ediyor? Yani güneşin doğduğu yer anlamında değil de güneşin göründüğü yer anlamında olması neyi değiştiriyor ki? Bu anlam buradaki bilimsel hata iddiasını kökten çözüyor aslında. Çünkü bu anlama göre Zülkarneyn güneşin doğduğu bir bölgeye gitmiyor. Kutuplarda güneş aylarca görünmezken Zülkarneyn ekvatora doğru ilerlerken güneşin göründüğü bir yere gidiyor. Aradaki farka lütfen dikkat edin. Eğer bu kelime güneşin doğduğu yer anlamına geliyorsa sanki dünyada bir noktada güneş doğuyormuş da Zülkarneyn güneşin doğmuş olduğu noktaya gitmiş gibi bir yanlış anlaşılma meydana geliyor. Yani sanki Kur'an böyle bir şeyi tarif ediyormuş gibi anlaşılıyor. Ama eğer sözlüklerde dediğimiz gibi güneşin o dönemde göründüğü bir yere gidiyorsa ve bu kelime güneşin bariz bir şekilde göründüğü bir yer anlamına geliyorsa ki Az önceki açıklamaya göre geliyor. Bu az önce bahsettiğim kutuplara yolculuk yaptığı çıkarımımı tamamen destekleyen bir şey. Çünkü kutuplarda güneşin hiç görünmediği bölgelerden ekvatora doğru gittiğimizde güneşi görebiliyoruz. Zülkarneyn kutuplarda güneşin görünmediği bu bölgelerde işini bitirdikten sonra ekvatora doğru yolculuğa çıkıyor. Bu sefer de güneşin göründüğü bir bölgeye geliyor ki bu bölgede insanlar güneşe maruz kalıyorlar ve güneşten kendilerini koruyacak hiçbir engel bulunmuyor. Bu bölge muhtemelen Sahra Çölü gibi dümdüz arazisi olan bir yer. Çünkü ayette bu millete güneşe karşı hiçbir engel yapmamışlık deniliyor. Bu da aklımıza Sahra Çölü gibi güneşe maruz kalan dümdüz bir araziyi akla getiriyor. Çünkü Sahra Çölü'nde insanları güneşe karşı koruyacak doğal hiçbir oluşum yok. Dümdüz bir arazi. İnsanlar hayatta kalmak için muhtemelen mağaralara veya bir şekilde yer altına sığınıyorlardı. Hatta bu bölgenin çöl iklimi gibi düz ve sıcak bir arazi olduğunu eski tefsirler de belirtiyor. Eski tefsirlerde çeşitli abartılı hikayeler bulunmakla birlikte bu bölgenin ekvatora yakın olan düz bir arazi olduğu ve siyahilerin yaşadığı bir bölge olduğu belirtiliyor. Bu bölgede insanlar güneşten korunmak için gündüz yer altındaki tünellere iniyor, gece vakti de avcılık yapıyorlarmış. Bu tip detayların doğruluğu veya yanlışlığı konumuzla alakalı değil. Bizim ayetten anladığımız kadarıyla Zülkarneyn güneşin göründüğü düz bir araziye geliyor sadece. Şimdi buraya kadar ayetlerden anladığımız kadarıyla olay şu. Zülkarneyn bir yolculuğa çıkıyor. Bu yolculuğunda ilk olarak güneşin aylarca hiç görünmediği Kuzey Kutbu'na yakın olan bir bölgeye gidiyor. Bu bölgeye ilk giriş yaptığında da ayette geçtiği üzere güneş bir pınarda kayboluyor gibi görünüyor. Burası önemli bir detay. Güneş karanlık bir gözde kayboluyordu demiyor. Güneşi karanlık bir gözde kayboluyor olarak buldu deniliyor. Türkçe'de çok belli olan bir fark değil ama Arapçada güneş kayboluyordu şeklinde, yani kânet tekrubu denilmiş olsaydı bu sanki güneş gerçek anlamda bir yerde kayboluyor anlamına gelirdi. Ancak bunu demek yerine Zülkarneyn öyle buldu deniliyor. Yani ayette vecede fiili kullanılıyor. Olay Zülkarneyn gözüyle anlatılıyor yani. Zülkarneyn güneşin kaybolduğu bu kutup bölgesine bu dönemin başlangıcına geldiğinde güneşi karanlık bir pınarda kayboluyor gibi buluyor. Ayette bu detayı anlatmış. Zülkarneyn kutup bölgesine bu kavme rast gelip işini bitirdiği zaman aynı dönem içinde de ekvatora doğru harekete geçiyor. Kutuplarda güneşin görünmediği bu dönemde Kehf 90. ayette belirtildiği üzere güneşin göründüğü bir bölgeye, yani ekvatora yakın bir bölgeye gidiyor. Sonrasında da anlatılan diğer detaylar. Diğer detayların konumuzla ilgisi olmadığı için bu detaylara bu videoda girmiyorum. Bu videodaki konumuz bu güneşin battığı yer ve güneşin doğduğu yer ifadelerinin bilimsel olarak hatalı olup olmadığını çözmekti. Gördüğünüz üzere temeldeki problem Kur'an'daki ifadelerin doğru bir şekilde Türkçe'ye tercüme edilmemiş olması. Türkçe'de güneş battı ifadesi ile gemi suya battı ifadesi arasında bir fark olmadığı için Türk okuyucular olarak bu ayete denk geldiğimizde yanlış anlıyoruz. Sanki güneş fiziksel olarak dünyada bir yere batıyor gibi anlıyoruz. Sonra da çeşitli forumlarda misyonerler bu ayetleri dillerine dolayarak Kur'an'da bilimsel hata bulduk diyorlar. Oysa ki gördüğünüz gibi ayette tamamen çeviri kaynaklı bir yanlış anlaşılma var. Ayetin kendisinde bilimsel bir hata yok. Zaten Allah'ın kelamında da bilimsel bir hata olamaz. Video bu kadardı. Ancak sizin bir izleyici olarak fikriniz benim için önemli. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Benim bahsettiğim bu teoride aklınıza takılan, mantıklı gelmeyen veya katkı sunmak istediğiniz bir şey varsa bunu lütfen yorumlarda belirtiniz. İlaveten çalışmalarımda BANA DESTEK OLMAK İsterseniz bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Bu videoyu sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.